Hani o hissi hepimiz biliriz, değil mi? Işıklar kapanır, o dev ekran parlar ve birdenbire evrenin en ücra köşelerine doğru nefes kesen bir yolculuk başlar. O cilalı, mükemmel bilim belgesellerinin yarattığı o hayranlık duygusu, işte bugünkü analizimiz tam da bu duygunun, bu pürüzsüzlük hissinin kalbine inecek. Yani bilim ne yapar? O karmaşık, anlaşılması zor verileri alır ve bizim için ilham verici, bütünlüklü, adeta kozmosu başından sonuna pürüzsüzce kat eden muhteşem hikayelere dönüştürür. Ama bir dakika, şunu bir soralım kendimize. Bu pürüzsüzlük, bu kusursuz anlatı acaba gerçeğin tamamını mı yansıtıyor, yoksa bu mükemmellik hikayenin belki de en önemli kısımlarını gizleyen bir tür yanılsama mı? Gelin bu konunun biraz derinliklerine inelim. İlk olarak bu kusursuz bilimsel anlatılar neden bu kadar çekici, neden onlara bu kadar kapılıyoruz, biraz bunu anlayalım. Gözünüzün önüne getirin, mesela fizikçi George Smoot'un bir kozmoloji filmini. Bizi dünyadan alıyor, zamanda geriye doğru ta büyük patlamanın ilk saniyelerine götürüyor ve sonra hop tekrar geri getiriyor. Kesintisiz, akıcı, mükemmel bir görsel şölen. İşte bu, bilimin karmaşık verileri nasıl büyüleyici ve estetik bir deneyime dönüştürebildiğinin en güzel örneklerinden biri. Aslında bu pürüzsüz hikayelerin inanılmaz bir gücü var. İnsanlara ilham veriyorlar, çok karmaşık konuları anlaşılır kılıyorlar ve bilimin geniş kitlelere ulaşması için kesinlikle çok gerekli araçlar. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Şimdi o madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu pürüzsüzlük, bu mükemmellik bize neye mal oluyor olabilir? Hangi önemli gerçekleri gözümüzden kaçırmamıza neden oluyor?
İşte temel eleştiri tam olarak bu. Bu pürüzsüz anlatı, bilginin nasıl üretildiğine dair çok ama çok önemli bir gerçeği, yani üretim sürecinin ta kendisini gizliyor. O pürüzsüz görüntülerin her bir karesinin arkasında aslında binlerce zorluk, sayısız başarısızlık ve muazzam bir emek yatıyor.
Burada iki tane zıt görüş çarpışıyor aslında. Bir taraf diyor ki, bu pürüzsüz anlatılar ilham verici ve gerekli. Diğer taraf ise diyor ki, hayır, bu anlatılar bilimin gerçekte nasıl yapıldığını gizleyerek onu hesap verilemez kılıyor. Çünkü süreç gizlendiği zaman sonuç sanki sorgulanamaz bir sihir numarası gibi görünüyor.
Gelin bu gizlenen gerçekliğe bir isim koyalım. Hiatus. Latince'de boşluk, ara, kesinti anlamına geliyor. Bu kelime o pürüzsüz filmlerde asla görmediğimiz her şeyi ifade ediyor. Başarısız deneyler, kalibre edilmesi gereken aletler, farklı bilim dalları arasındaki o büyük boşluklar ve tabii ki tüm bunların arkasındaki o devasa kolektif emek.
Ve işte can alıcı nokta tam da burası. Bize nihai bir yetkinlik sunuluyor. Mesela bir galaksinin var olduğu bilgisi. Ama o yetkinliği oluşturan yüzlerce, binlerce performans, yani yapılan gözlemler, denemeler, yazılan raporlar hepsi siliniyor. Performanslar olmadan yetkinlik hesap sorulamayan bir sihir numarasına dönüşüyor.
Peki bilimin hikayesini daha dürüst, daha gerçekçi anlatmanın bir yolu yok mu? Var. Şimdi bu kesintileri ve emeği görünür kılan çok güçlü bir metafora, bir düşünce deneyine dalacağız. Belki hatırlarsınız Charles ve Ray Eames'in o klasik filmi Powers of Ten. Chicago'da bir parkta piknik yapan bir adamdan başlar, her 10 saniyede bir 10 kat uzaklaşarak evrenin sınırlarına gider, sonra tam tersini yapıp aynı hızda adamın elindeki bir hücrenin içine kadar iner. O pürüzsüz, sihirli yolculuk. İşte bu pürüzsüz bilimsel anlatının zirvesidir.
Ama bu film çok temel bir soruyu es geçiyor. Galaksilerin o görüntüsüyle hücrenin o görüntüsü aynı yerde aynı aletle mi üretiliyor? Tabii ki hayır. Peki o zaman bu bilgi yolculuğu gerçekte neye benzerdi?
Hadi gelin o filmi şimdi yeniden çekelim. Ama bu sefer sihirli bir yakınlaştırma, yani zoom yok. Kamera Chicago'da yerde sabit kalıyor. Galaksilerin görüntüsü mü lazım? Tamam, bir taksiye atlayıp üniversitenin astrofizik laboratuvarına gidiyoruz. Oradaki teleskoplara bakıyoruz. Peki hücrenin içine mi girmek istiyoruz? Başka bir taksiye biniyor, tıp fakültesindeki elektron mikroskobu odasına geçiyoruz. Gördünüz mü? Yolculuk pürüzsüz bir kayma değil, şehrin içinde farklı bilim kurumları arasında yapılan gerçek fiziksel bir yolculuk haline geldi.
Peki bu dürüst, bu taksili yolculuk bize ne gösterir? Şunu gösterir. Bilgi dediğimiz şey soyut bir bulut değil. Onun bir coğrafyası var. Belirli binalar, özel aletler ve uzman ekipler. Bu taksi yolculuğu bize bilimin o emek dolu, kesintili ve maddi coğrafyasını gösterir.
Bu pürüzsüz hikaye anlatımının yarattığı daha da derin, daha felsefi bir sorun var. Bu anlatılar bizim zaman ve nedensellik algımızı nasıl gizlice altüst ediyor farkında mıyız? Burada çok ilginç bir şey oluyor, adeta bir zaman yolculuğu. Bilimsel keşif nasıl yapılır? Dağınık sonuçlardan yola çıkarsın, bir neden ararsın. Ama hikaye anlatılırken ne yapılır? Tam tersi. Her zaman önce neden olan o büyük doğa yasasından başlanır. Bu durum sanki o yasalar biz onları keşfetmeden önce de orada tanrısal bir güç gibi duruyormuş izlenim yaratır.
Şu harika metafora bir bakın. Yaptığımız hatayı o kadar güzel anlatıyor ki, bitkilerin güneşten faydalanmak için klorofili icat etmesi, evrenin klorofilden yapıldığını düşündükleri anlamına gelmez. Yani bizim dünyayı anlamak için geliştirdiğimiz nesnel bilgi yöntemi, dünyanın kendisinin bilgiden yapılmış olduğu anlamına gelmiyor. Klorofil bitki için neyse, nesnel bilgi de bizim için o. Dünyaya erişmemizi sağlayan bir araç ama dünyanın kendisi değil.
İşte bu hataya düştüğümüzde ne oluyor biliyor musunuz? Geriye hayalet bir gerçeklik kalıyor. Bilginin üretim süreci, yani o taksi yolculukları, o laboratuvarlar, o başarısızlıklar silindiğinde hem bilginin nesnesi olan madde hem de onu algılayan özne olan zihin birer hayalete dönüşüyor. Köklerinden koparılmış iki hayalet kalıyor elimizde.
İyi de bütün bu felsefi tartışma neden önemli? Günümüzün acil sorunlarıyla ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. Çok ilgisi var. Şimdi bu fikirleri alıp iklim değişikliği gibi çok gerçek ve çok acil bir meseleye bağlayacağız. Bakın, ünlü iklim bilimci Michael E. Mann çalışmalarını nasıl tanımlıyor? Ön saflardan gönderilen raporlar. Bu ifade çok önemli. Çünkü bu, bilimin artık fil dişi kulelerde yapılmadığını gösteriyor. Bilim insanları gerçeklerin artık tarafsız olmadığı, değerlerle ve politikayla iç içe geçtiği bir ön cephede mücadele ediyor. İşte gereken zihinsel değişim tam olarak bu. Artık bilimsel konulara soğuk, mesafeli, olgusal meseleler olarak bakamayız. Onlar artık hepimizi ilgilendiren acil endişe meseleleri haline geldi. Bir genetik dizilim sadece soğuk bir veri değil, bir hastalıkla, bir hayatla ilgili acil bir endişe kaynağıdır.
Ve işte bütün meselenin özü bu. O süreci, o emeği, o tereddütleri, yani bilimin dikiş yerlerini gösterdiğimizde onu bir inanç meselesi olmaktan çıkarırız. İnsanlar o zaman bilimin gökten inmiş mutlak bir gerçek değil, güvenilir, kolektif ve sonuna kadar insani bir inşa süreci olduğunu anlarlar. Gerçek güven mükemmellik yanılsamasından değil, işte bu dürüstlükten doğar.
Belki de bilimin gerçek büyüsü sunduğu o kusursuz resimde değil de o resmi yaratmak için gösterilen o inanılmaz kolektif çabada, yani bilginin o emek dolu insani patikalarında yatıyordur. Sanırım bu soru üzerine hepimizin biraz düşünmesi gerekiyor.